İdamesiyle ilgili işte aidatlar, bir takım faizle almış olursanız faiz giderleri, amortismanlar, bakım onarım giderleri tamamen gerçek gider diyoruz yani. Bunları düşüyorsunuz. Aynı şekilde 5 yıl boyunca bu binanın satın alma değerinin %5'ini düşme hakkınız var. Bunları da düşebiliyorsunuz. Ve bu şekilde gerçek usulden gerçek giderle beyan edebiliyorsunuz. Götürü giderde ise %25'lik bir gider hakkımız var. Bu gider hakkımızı düştükten sonra tabii ki istisnayı da 2800'de düştükten sonra beyan edip verginizi ödüyorsunuz. Tabii anlatırken bile karışık. Evet, yani işin uzmanları bile bu konuda kimi zaman zorlanıyorlar, yanlışlıklar yapabiliyorlar.
Karışık geliyor, biliyor, evet.
Kaldı ki bugüne kadar hiç internetle tanışmamış birçok gayrimenkul sermaye irade beyannamesi veren mükellefimiz var. Artı bunu bilse bile işin teknik boyutunda tam olarak nasıl sistemin çalıştığında sıkıntılar yaşayacak birçok mükellefimiz var. Dolayısıyla muhakkak ki bir takım uzmanlara gidilecektir diye tahmin ediyorum. Şimdi kira gelirleriyle ilgili bir takım özellikle hususlar daha var.
Hı hı.
Şeylerle ilgili, meskenlerle ilgili söyledik ama iş yerleriyle ilgili de söyleyelim.
İş yerleri.
İş yerlerinde biliyorsunuz malumunuz bir stopaj kesintisi var %20. Yani siz bir iş yeriniz var, bunu kiraya verdiniz. Orada birisi de bir market açtı, ne bileyim, veya ticaret yapıyor, bir ofis açtı, ticari faaliyet yürütüyorsun dediğiniz gibi.
Ticari bir faaliyet yürütüyor. Hı hı.
Bunlar size ödemiş olduğu kira üzerinden, brüt kira geliri üzerinden %20 stopaj yapıp sizin adınıza vergi dairesine aylık veya 3 aylık muhtasar beyanname diyoruz. Bunlarla ödemesi gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi burada da iş yeri kira gelirlerinde 23 bin liralık bir istisna sınırımız var bizim.
Sınır var.
Evet, bir yıllık kira geliriniz 23 bin liranın altında ise herhangi bir beyanda bulunmanıza gerek yok.
Hı hı.
Fakat 23 bin liraya geçiyorsa, 23 bin liraya geçiyorsa bunu beyan etmeniz gerekiyor. Bu 1 Mart itibariyle, 1 Mart 25 Mart itibariyle ve sizin adınıza ödenmiş olan vergileri de buradan düşmeniz gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla şayet şu an gayrimenkul sahiplerinden iş yeri kira geliri elde edenler varsa bir an önce kiracılarına müracaat edip onlardan 2011 yılı içinde kendi adlarına ödenmiş olan vergilerin dökümünü istemeleri lazım. Bununla ilgili olarak işte şu ay şu dönemlerde şu kadar kesinti yapıldı, bu kadar brüt kira ödendi, şu kadar vergi kesintisi yapıldı diye bir liste, onun altında imzası, kaşesi, yani beyanı kiracının, bunları alıp muhafaza etmeleri lazım. Ki beyanname verirken buradan daha önce adlarına ödenmiş olan vergileri düşmüş olsunlar. Buna göre de ödesinler. Tabii buradan çok rakamlarla izleyicilerimizin de kafasını karıştırmak istemiyorum ama bu sonuçta teknik bir iş ve uzmanlık isteyen bir iş. Her ne kadar maliye bizim adımıza bu hesaplamaları yapmış olsa da bunların ciddi uzmanlar tarafından tekrar kontrol edilmesi gerekiyor.
Tekrar kontrol edilmesi.
Değilse hani almış olduğunuz şifre parolayla oradan onaylamanızın da çok doğru olacağını düşünmüyorum ben.
Hı hı. Ama verdiğiniz o belirleyici rakamlar bir nevi ne yapmaları gerektiği anlamında onları yönlendirecek.
Evet.
Konutlarda 2800, iş yerlerinde 23.000 alt sınır olarak mı?
Evet. 23 bin. Alt sınır.
Alt sınır olarak belirleniyor.
Alt sınır, evet.
Şu aklıma geliyor doğal olarak konut sahiplerinin 2800'ün üzerindeyse eğer yıllık baktıkları zaman kira gelirleri, ben bunu vergilendireceksem o zaman zam mı yapsam acaba diye de bir durumla karşı karşıya kalabilir belki de kiracı.
Şimdi güzel bir konuya değindiniz. Önümüzdeki günlerde işleyecek bir konu da buldunuz aslında. Borçlar kanunumuzda da değişiklik yapıldı. Bu da 1 Temmuz 2012 itibariyle yürürlüğe girecek.
Hı hı.
Burada da ev sahipleri ve kiracılarını ilgilendiren ciddi düzenlemeler var. İşte kira artışlarıdır vesaire, az önce bahsettiğiniz konu. Önümüzdeki günlerde onlara değinebiliriz.
Değinelim.
Acaba herkes kira artışı yapabilecek mi, yapamayacak mı diye onu da hep birlikte tekrar izleyicilerimizle paylaşırız. Ama önümüzdeki konu şu anda bu gayrimenkul sermaye iratlarının beyanı. Burada bir iki hususu da izleyicilerimizin dikkatine çekmek istiyorum.
Lütfen.
Özellikle konut kira gelirlerinde 1.11.2008 yanılmıyorsam tarih, bu tarihten itibaren 500 liranın aylık kira gelirimiz 500 lira ise bunun muhakkak ki banka, PTT gibi banka veya PTT gibi kurumlardan kredi kartı, çek veya işte dekontla tevsiki gerekiyor.
Hı hı. Yani.
Yani 500 lirayı geçen kira ödemelerinin muhakkak ki bu kanalla yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Evet. Tabii bugüne kadar uyanık geçirenler kira gelirlerini bunun altında beyan ettiler. İşte 400 lira beyan ettiler, 300 lira beyan ettiler. Ki maliyenin tespitleri de bu yönde zaten. Veya 2800 liralık istisna sınırının çok üzerinde olacak şekilde, yani çok hafif üzerinde olacak şekilde, yani ufak bir vergi ödeyecek şekilde, ama maliye bunların hepsini tespit etti ve kendilerini zaten beyan etti. Burada önemli olan şu, 500 lirayı geçiyorsa bankadan yapılması kiranın ve bunun sorumluluğunun da mal sahibine ait olduğu. Bu önemli. Yani bankadan almak durumundasınız.
Hı hı.
Peki almadığınız takdirde ne olacak? Almadığınız takdirde bununla ilgili şayet bilanço usulüne tabiyseniz, birinci sınıf tüccarsanız usulsüzlük cezası 1000 lira şu anda.
Evet.
Evet. İkinci sınıfsanız rakamı tam hatırlayamadım şu anda, 500 lira diye hatırlıyorum. 500 lira olması lazım. Hiçbir şekilde mükellefiyetiniz yok. Normal vatandaşsınız. İşlem başına 250 liradan az olmamak üzere, evet, kira bedelinin %5'i diyor minimum, ama 250 liradan az olmamak üzere. Dolayısıyla burada mal sahiplerini, gayrimenkullerini kiraya verenleri tekrar uyarmak istiyorum. İleride bu gibi cezalarla karşılaşmamaları için bir önce tedbirlerini alsınlar. Bankadan almıyorlarsa bankadan alsınlar veya bankadan alıp da daha düşük gösteriyorlarsa artık bunun kaçarı yok.
Kaçırıyor.
Kaçarı yok çünkü Programın başında söyledik. TC kimlik numarasını girdiği zaman vergi dairesinin elemanlarında, denetim elemanlarında, inceleme elemanlarında her türlü bilgiye ulaşabiliyorlar. Tapu kayıtları, ticaret sicil kayıtları, sigorta şirketlerindeki kayıtlar, trafik tescil kayıtları, birçok bilgiye ulaşabiliyorlar ve ilerleyen süreçte bu daha da çember daralaraktan gidecek. Tabii ki bu aslında her zaman söylüyoruz.
Bu E-Devlet kapsamında genişliyor.
Kesinlikle öyle ve bunu da zaten tasvip ediyoruz. Muhakkak ki kazanan vergisini ödesin.
Hı hı.
Ki haksız rekabet etmesin. Çünkü bir vergisini ödeyen dürüst vatandaşımız var, dürüst mükellef var. Hakikaten zor şartlarda geçim işini yürütmeye çalışan, geçimini sağlamaya çalışan ve vergisini de zamanında ödeyen, yemeğini içmeyen ama bir de art niyetli, kötü niyetli olarak aflara güvenerekten veya farklı bir takım şeylerden faydalanmak için istisnalardan vesaire bunlar haksız rekabete neden oluyorlar. Dolayısıyla da maliyenin yapmış olduğu bu düzenleme son derece yerindedir. Bu durumda olan vatandaşlarımız da mükellefler de lütfen artık vergilerini düzenli bir şekilde ödesinler ki diğer kayıt altında olanların yükü de hafiflesin, bu yük paylaşılsın.
Hafiflesin.
Değilse hani sadece kayıt altında olanların siz sırtına binerseniz bir yere kadar gider. O da ondan sonra zaten kepengini kapatmak durumunda kalır. Sıkıntılı bir süreç.
Peki bu durum yine ilerleyen günlerde ele alacağımız o borçlar kanunu ile ilgili olarak da şuna da yol açabilir mi? İster konutta olsun ister iş yerinde meskenin gerçek değerinin de ortaya çıkmasını sağlayacak da diyebilir miyiz bu uygulamayla birlikte?
Şimdi muhakkak çıkacaktır. Zaten bir vergi değeri dediğimiz bir kavram var.
Hı hı.
Bunlar belediyeler kendileri bunu tespit ediyorlar. Her gayrimenkulün mahallesine göre veya bir takım artılarına eksilerine göre, konumlarına göre vergi değeri var.
Hı hı. Hı hı.
Emlak vergisinin tespitinde de bu kullanılıyor zaten. Ve kira bedelleri diyor ki %5'inden aşağı olamaz yıllık kira bedeli şayet. Siz de değindiniz, bunu da söyleyelim bu arada. Siz evinizi bedelsiz olarak birine kullandırıyorsunuz.
Hı hı.
Şu anda yani 5-10 tane gayrimenkulünüz var. O boş duruyor. Birisine verdiniz. Yani bir arkadaşınız, akrabanız değil. Bunu veriyorsunuz ve kira almıyorsunuz. Maliye diyor ki ben bunu kabul etmiyorum.
Kabul etmiyor.
Kabul etmiyorum. Emlak değeri üzerinden, az önce sizin bahsettiğiniz bu değer üzerinden %5'ini yıllık kira geliri olarak kabul ediyor.
Hı hı.
Ve bunun üzerinden sizin vergi ödemeniz gerekiyor. Dolayısıyla bu konumda herhangi bir arkadaşına iyilik yapan mal sahipleri varsa hani ben para almıyorum, kira almıyorum demek yetmiyor. %5'i üzerinden yıllık kira bedeli, emlak bedelinin, emlak vergi değerinin beyanname verip vergisini ödemesi gerekiyor.
Üzerinde.
Sizin de dediğiniz gibi bu durum tabii ki emlak değerlerinin daha gerçek değerlere gelmesini de sağlayacaktır.
Hı hı.
Bir antiparantez, Siz tanımadığınız birinden bedelsiz oturtturuyorsunuz evinizi. Bunda vergi ödüyorsunuz.
Tamam.
Emsal kira bedeli üzerinden. Fakat annenize, babanıza, çocuğunuza bunu kullandırdığınız takdirde onlar adına herhangi bir kira geliri elde etmiş olmuyorsunuz. Dolayısıyla kullandırabiliyorsunuz. Aynı şekilde boş kalan bir eviniz varsa bunu da koruma amaçlı olarak veriyorsanız, yani zaten bu ev boş, tek bir ev. Boş durup da döküleceğine ben bunun birini oturtayım diyorsunuz. Tek bir meskeniniz varsa bu şekilde onunla da ilgili kira beyanında bulunmuyorsunuz.
Bulunmuyor.
Evet, bu da vatandaşlarımız için önemli bir husus diye düşünüyorum yani. Evet.
Yazlıklar için de aynı şey geçerli olacak değil mi? Şimdi çok farklı düşünüyor olabiliriz. Belki hepimizin aklına ilk etapta apartman dairesi gelecek ama konut denildiği zaman hepsi giriyor işin içerisine.
Şimdi dediğim gibi bir konutunuz varsa bunu boş kalmasın diye veriyorsanız bu şekilde faydalanabiliyorsunuz. Ama onun haricinde hani yazlık statüsünde veriyorsanız zaten böyle bir şey mümkün değil.
Mümkün değil.
Emsal kira bedeli üzerinden kira geliri elde etmiş gibi %5'ine tekabül edecek şekilde beyan edip ödemeniz gerekiyor. Burada belki bir kısa örnek verebiliriz. Çok izleyicilerimizin de kafalarını karıştırmadan rakamsal olarak kira geliri konuttan elde edilebilir. Mesken dediğimiz mesken kira geliri olabilir, iş yeri kira geliri olabilir veya bunların her ikisi de olabilir. Her ikisi de olabilir. Burada şu, konuttan elde ediliyorsa, meskenden elde ediliyorsa 2800 lira sınıra bakıyoruz. Bunun altında kalıyorsa herhangi bir beyan vermelerine gerek yok. Fakat üzerinde ise şayet, üzerinde ise beyanname vermeleri gerekiyor ve bu istisnayı düştükten sonra verginin hesaplanması gerekiyor. Teknik kısma girmiyorum. Aynı şekilde iş yerleri içinde 23 bin liralık yıllıktan bahsediyorum. Tabii brüt kira gelirinden bahsediyorum. 23 binin altında kalıyorsa herhangi bir beyanname vermelerine gerek yok. Fakat üzerinde ise beyan etmeleri gerekiyor. Beyan edip ödemeleri gerekiyor. Diyelim ki iki tane gayrimenkulünüz var. Birisi mesken, birisi iş yeri.